Efendim Voyage Torba videomuzdan sonra şimdi sırada Voyage Torba Private var. Burası çok önemli. Çünkü genellikle misafirimiz özellikle Voyage Bodrum'daki otellerden birini seçerken Voyage Private'ı genellikle karıştırıyorlar. Şimdi burası iki bölümden oluşuyor. Voyage Torba hemen şu karşıda gördüğümüz duvarın arkasından başlıyor. Sahile doğru devam ediyor. Voyage Private ise arada küçük bir tali yol var. Onun bu tarafında kalıyor. Bakın giriş kapısı burası. Yani Voyage Torba Private aldığınız zaman şimdi size gezdireceğim otelden bir oda almış oluyorsunuz. Burası tamamen yenilendi. Çok özel oda tipleri var. E, hepsi havuza açılan odalara sahip. E, Lagoon odalar dediğimiz e, diğer odalara benziyor. Bu yüzden misafirimiz karıştırıyor zaten. E, Voyage Torba Private alıyorlar e, ve denize yakın olmasını istiyorlar bizden. Ama bu mümkün değil çünkü Voyage Torba Private gördüğünüz gibi yolun bu tarafında kalıyor. Bir fazla bir mesafe yok ama e, doğru anlatmak lazım. Ben de öyle yapacağım. Şimdi bu bölümün de kendine ait bir restoranı, barı var. İsterseniz e, gezerek anlatayım, daha doğru olacak. Şimdi efendim Voyage Torba Private'da ayrı bir resepsiyon alanıyla zaten karşılanıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman e, aynen Voyage Torba gibi tamamen yenilenmiş ve mimari olarak, dekor olarak hemen hemen aynı malzemelerle e, sizlere sunuluyor. Konsept de aynı, hiçbir fark yok. Ama tabii ki hizmet alanlarının genel yapısı farklı. Şöyle yapalım. Evet. İşte Voyage Torba Private'ın odalarının bulunduğu bölüm burası. Hepsi lagun özelliğine sahip. Bütün odalar havuza inişli. Odaların içi alanı, odanın dekorasyonu e, Voyage Torba videomdaki Deluxe Lagoon odayla aynı, birebir aynı. Şimdi burada müsaitlik olmadığı için gezemedim. Ama eğer bir önceki Voyage Torba videomu izlerseniz oradaki Deluxe Lagoon odayla buradaki odalar birebir aynı. E, bir restoran ve barı var. Buradaki misafirlere hizmet veren. Ama şimdi en önemli şeyi söylüyorum. Buradaki misafirler hiçbir kısıtlama olmadan Voyage Torba tarafına geçiyorlar ve oradaki tüm hizmetlerden faydalanabiliyorlar. Restoranlarda, alakartlardan, sahilden, havuzlardan faydalanabiliyorlar. Galiba net olarak anlatabildim. Voyage Torba Private, Voyage Torba'dan tamamen ayrı özel bir bölüm. Yine tamamen yenilenmiş ve hepsi Lagoon oda özelliğine sahip özel oda tipleri. Ayrı barı ve ayrı restoranı var. Ama burada kalan misafirler için Voyage Torba kullanımı da birkaç adım uzakta sadece ve oradaki tüm imkanlar da Voyage e, Private'da kalan, Voyage Torba Private'da kalan misafirlerin hizmetinde. Galiba bundan sonra pek karıştırmayız. E, ve rezervasyon için de tabii ki TATİLYUM ekibi olarak Voyage Torba Private rezervasyonu biz memnuniyetle bekliyoruz.
Efendim Voyage Torba Private'da burada kalan misafirler için yirmi dört saat açık bir bar var. Ve yine alakart olarak birçok menü seçeneğini yirmi dört saat olarak sunabileceğiniz, alabileceğiniz bir mutfak hizmeti var. Cuisine yirmi dördün aslında bir nevi aynı özellikte sunumunun yapıldığı yer olarak düşünebilirsiniz. Burada kalan misafirlerin yeme içme hizmeti alacağı alanları bu şekilde göstermek istedim. Sahile gitmek istiyorsanız, aquapark'a gitmek istiyorsanız veya oradaki alakart restorana gitmek istiyorsanız o zaman şimdi yoldan tekrar göstereceğim. Sadece iki dakika karşıya geçmeniz gerekiyor. Şöyle bir daha bakalım isterseniz. Evet. Şimdi isterseniz kapıdan çıkıp Voyage Torba'ya doğru bir yürüyüş yapayım. Bu mesafeyi de tam olarak size göstermiş olayım. Kolay gelsin. Voyage Torba Private'dan. Private'dan çıktık. Bakın şimdi Voyage Torba'ya doğru yürüyorum. Karşıya geçeceğiz. Burada e, güvenlikte ekip arkadaşlarımız var. Voyage Torba misafirlerinin karşıya geçmesi sırasında şu karşı kapıyı kullanmasını sağlıyor. Doğru söyledim mi şefim? Tamam. Oda kartınızı, oda kartınızı buraya okutarak da kapıyı açabilirsiniz. Yasin kardeşim bir daha gösterelim Private'ı. Bakın Voyage Private ve dönüyorum. İşte Voyage Torba'ya hoş geldiniz. Yani yirmi metre bu kadar. Ama aynı alanda değil. Zaten püf noktası da bu. Hemen şöyle bir altmış metre, elli altmış metre ileride sahil başlıyor. Gayet güzel özetledik ya bence. Rezervasyonları bekliyoruz. Lütfen tatil ekibine ulaşmayı ihmal etmeyin. <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.